Herkese merhaba arkadaşlar. Benim Umut Çağrı Çağlı. Bugün sizlerle beraber ailemden saklanma videosunun part ikisi geldi ama kuzenim yok. Yine teyzemgilin evindeyiz ve YouTube için yapılmıştır. Korkutma amaçlı değildir. Annemin haberi var, ablamın haberi var. YouTube kanalıma abone olup veya like atmayı unutmayın. Hazırsanız üç, iki, bir. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Umut Çağrı Çağlı. Bugün sizlerle beraber ailemden saklanma videosu çekiyoruz. Ve arkadaşlar annemle ablamın haberi var. Ee, yani az önce de görmüşsünüzdür ki bu yapılacak listeleridir. Ve arkadaşlar korkutma amaçlı değil. Asla korkutmam. Ee, ama yardıma giderseler korkuturum. Neyse biz videomuza başlayalım. Annemin haberi ve ablamın haberi var ama çıkmaya çok korkuyorum. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar annem geçti. Hiç kimse görmesin diye anneme bir şey dedim. Devam edelim. üç, iki, bir arkadaşlar. üç, iki, bir arkadaşlar. Arkadaşlar az önce, az önce durdurdum çünkü ablamla ablam gördü yani. Bir tane açtı. Arkadaşlar ben buraya yerleşip geleyim. Arkadaşlar ben yerleştim. Kamerayı nereye koyacağım bilmiyorum ve bir dakika. Düşmem lazım. Şuraya kamerayı koysam. Arkadaşlar baza en sonunda var ama ben ilk buraya saklanacağım. Saklayacağım.
Ee, bizim dükkan. He. He. Yani ben akşam yine aratmaya çalışırım. Ben Yusuf'a getirsin. Tamam. He he tamam. Yine ben seni arayacağım diyeceğim buradadır. Al ona göre. Tamam. He he tamam tamam. He. Aldı güle güle.
Anne. Anne. Arkadaşlar ablam. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Arkadaşlar videolarda çok durduruyorum çünkü beni görebilirler. Kusura bakmayın. İçimden korkutmak gibi.
Hattınız ödenmemiş fatura.
Kimse yok ki. Arkadaşlar bu video olacak. Olacak. Arkadaşlar buradan çıkmamız lazım. Burada beş dakika geçti. beş dakika dedim, ben beş dakika gitti. dört, üç dakika gitti. Pasa girdi arkadaşlar. Çıkıyoruz arkadaşlar.
Çıkacağız. Çıkacağız, çıkacağız. Çıkacağız. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar hemen geldim. Biz arkadaşlar ben buradan çıkıp geliyorum. Arkadaşlar ben geldim. Gidiyorum arkadaşlar. Geri geri çık.
Demek ki hareket yürüyüş çok iyidir.
Kuş var arkadaşlar. Ben arkadaşlar kuş. Oh, ayağımı kırdım arkadaşlar. Arkadaşlar hala kuş orada var ya. Sinirim bozuldu. Birinci dolaba gireceğim arkadaşlar.
Ya biz teyze sağ şimdi.
Bakalım görmeden. Giriyor. Kapatayım, kapatayım, kapatayım. Arkadaşlar ben şu an çok rahatım. Feneri açsam mı bilemiyorum. Açmak zorundayım. Feneri açtım arkadaşlar. Annemin şarjı da kırk iki arkadaşlar. İyi, ben size video çekeyim. beş kaldı çekelim. Bakalım arkadaşlar, videonun amacı yakalanmamak. Çünkü yakalanırsam iş biter yani arkadaşlar. Yakalanırsam bittik biz, bittik biz. Bittik yani, bittik. Şuraya koysam buraya. Koyulacak yer yok. Dolapta yani kamerayı koyacak yer. Neden? Sizce neden? Sizin için o kadar belimi kırıyorum. Bir, arkadaşlar eğer bu videoya arkadaşlar eğer bu videoya yüz bin like gelirse üçüncü partı çekeceğim. Üçüncü part arkadaşlar ve daha çok yer bulmaya çalışacağım. Edibe teyze gelin ama yani Edibe teyze derken teyzem gelin evinde mi, bizim evde mi, başka evde mi bilemiyorum. Ama size söz veriyorum, yüz bin like gelirse yapacağım. O zaman hemen şuradaki abone butonuna tıkla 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 diye koyuyorum. Arkadaşlar bu arada e, e, şeye koyuyorum. E, şey şuraya koydum i butonundan hmm, şey e, Minecraftçılar kanalında takip etmeyi unutmayın. Free i butonuna. Buraya koyduğum i butonundan Evet. Buraya koyduğum i butonundan da beni takip etmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar bu kanalda da bu kanalda da buraya koyduğum kanalda da bin like gelmesini istiyorum. Bana da iki yüz bin like yaparsanız, yani arkadaşlar dediğim gibi bin like yaparsanız söz veriyorum ki bunun üçüncü parta gelecek. Dördüncü parta da gelebilir belki, bilemiyorum. Üçüncü parta bakarız artık. Arkadaşlar dokuz. Burada iki dakika gitti. Üçüncü dakikada tamamlansın. Öbürleri bakalım. Dakikanın tamamlansın. Bekliyorum. on dakika oldu arkadaşlar, bitti. Saklanacağım ya. İkinci dolaba saklanacağız arkadaşlar. Ve beni çok zorlayacak. Ya da kimse beni bulamaz ki zaten abi. Yavaşça çıkacağız artık. Neyse dakikalarımızı buraya getirmeden yine oradan da on üçe kadar kalacağız. Sonra başka yerlere falan gideceğiz. Arkadaşlar ben feneri kapatayım. Çıkıyoruz arkadaşlar. Peki. Koş arkadaşlar. Koş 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 koş. Ses geliyor bir de. Buraya gel. Bir dakika. Ay bir dakika bu kırıldı. Bir dakika buraya gireyim. Arkadaşlar siz mesela burada iki, burada on ikide çıkmam, burada on iki, burada on ikiden sonra çıkacağım. Bir dakika fener neden? Arkadaşlar bu dolap birazcık şey. Heh. Arkadaşlar ya. Bu çok zor. Ben kamerayı koyacağım. Arkadaşlar iki dakika tamamlandı arkadaşlar. Hadi arkadaşlar sizin için üç dakika kalacağım. on üçte çıkalım. Masa altı. Masa altı nereye saklansın? Bir mutfak masasının altına saklanacağım arkadaşlar. Başka masa altı var mıymış?
Galiba masa başlama saati yok. Bekliyorum. Arkadaşlar cumartesi biz e, çarşamba günü de iskeleye gidiyoruz. Belki yani belki video çekebilirim. Belki, çünkü arkadaşlar çekemeyebilirim. Annemin şarjı az da olabilir. Ama sizin için çekmeye çalışacağım. Yani çekmeye çalışabilirim ama inşallah arkadaşlar. Çekmem diye alınmayın. Tamam mı? Büyük ihtimalle çekmem ama bak o da büyük ihtimalle. Belki çektik arkadaşlar. Ama inşallah çekebilirim arkadaşlar. Dua edin. Arkadaşlar ben hastaneden yeni çıktım. Bir geçmiş olsun dileklerini aboneyle alırım. Ay zaman geçmiş, ben hala buradayım. Neyse arkadaşlar zaman geçmişse biz biraz size konuşalım. Çünkü on dörtte, on dörtte burada kalalım. on dörde kadar da burada kalalım. Yani arkadaşlar sizin bildiğiniz gibi kaç gündür video atmıyorum. altmış abone takılı kalmışım. Ya bilemiyorum yani. Yani benim çok takipçim var. Beni görmelerini isteyen birileri var. Onları da yani birileri var mı onları bilmiyorum ama size tek bir konu vereyim. Ben Türkiye'de yaşıyorum arkadaşlar. Kalecik Toki Van'da yaşıyorum yani. Uykum var, uykum var. on dört olmuş arkadaşlar. Gizlice açtım. Masa altına gidiyorum. Arkadaşlar on dört oldu. on beş, on yedi dakikada burada kadar burada da kalacağız. Ben size aldığım gibi yeter arkadaşlar. On, arkadaşlar on yedide buradan çıkacağız zaten. El bu. Neden? Şey.
Bitti arkadaşlar. Arkadaşlar. Hadi ya hadi. Kapı açılırsa ben biterim. Ya şuradaki kapı eğer açılırsa ben biterim. Çünkü trapper girer. Oradan bana görürler. on yediye kadar burada kalırım. Ben listeyi almayı unutmayın. Arkadaşlar kuzenim geçti ve beni aldı. Görmedi. Bunun tripini abi. Ya bir bunun tripini var ya. Ben çocuğun da tripini bizi bitiriyor. Öyle yaparsam düşerim. Arkadaşlar öbür yerimiz nereymiş? Koltuk arkası. Koltuk arkasına gidiyoruz arkadaşlar. Ablamı ve benim hemen gidiyorum. Arkadaşlar gelin gidiyoruz. E ben bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar yerimize geldik. on, yirmi, bir dakika, on, yirmi, yirmiye kadar, yirmiye kadar da burada kalacağız. Sizin için neler çektim.
Anne bunun yanında büyüdü mü? Anne burada kaldı mı?
Siz kalacağım.
Yok demiş, bu karı yarın çocuğa
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bakın ikinci koltuk arkasında var. Ben sizi üzmemek için ikinci ee, burada yirmi üçe kadar kalacağız. Çünkü ikinci koltuk arkasında ben saklanamam. Onu yani onun için ondan dolayı sizin için burada. Ondan dolayı sizin için burada yirmi üçe kadar kalacağım arkadaşlar.
Hani üç dakika.
Umut nerede?
O karar orada kayboldu.
Umut nerededir?
Sadece bizde bir nüshası var.
Umut nerededir?
Ama
En son odada olabilir mi acaba?
Var, ne o mahkemede delildir.
İşte o da diyor ki niyeti beni eğer mahkemeye verse.
Geldim arkadaşlar.
Kullandı.
Arkadaşlar.
Çok maşallah.
Ya ben size dedim de yirmi üç dakika kalacağım.
Ey vallahi ben
Kalacak hala.
Turan abi dün burada olsaydı var ya kan çıkardı. Yemin dün burada Turan abi
Arkasını
Abi yeni yani.
He,
Yok Allah kimse de götürmez. Kimse götürmez. Ya valla zaten istiyoruz gelsin yapsın keşke.
İki yerimiz kaldı. Bundan sonra iki koltuk arkası yanı kaldı.
Başı da başı da bir kadın kurtarır. Vallahi.
Umut nerede?
Bilmiyorum, bulamıyorum. Herkes soruyor diyor Umut nerede ama Umut yok.
Arkadaşlar bence artık çıkalım. Çünkü yirmi üçe kadar burada kalalım. Hadi görüşürüz. Hemen gidelim. Arkadaşlar geldim. üç dakikayı da burada geçireceğim. Yani arkadaşlar burada yirmi bire kalmam. yirmi bire kalmam. Çok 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 bakın şuram açık. Direkt geldi beni görebilirler. Bir dakika.
O dışarı çıkmış. O zaman.
Ya dışarıya çıksa iyiydi.
yirmi bire kadar kalacağım. yirmi bire kadar kalacağım. yirmi bire kadar kalacağım. yirmi bire kadar kalacağım. Çünkü arkadaşlar beni direkt bir buraya girdi direkt ben varım burada. Ondan dolayı görürler. Arkadaşlar bir yere bakalım. Bir koltuğa gidiyoruz. Ay, ay arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, burada da beni direkt görür. Arkadaşlar burada da yirmi iki dakika kaldı. yirmi ikiye kadar kaldı, sonra da video bitecek. Pastaya kadar saklandım.
Merhametli insan.
Sen nerede buldun sen?
Arkadaşlar video like atmayı, abone olmayı, yüz bin like videonun devamı gelecek, görüşürüz.